Konya Sarayönü Kurşunlu Mahallesi'nde köy merkeze beş yüz metre mesafede müstakil tapu elektrik su alınabilir iki bin iki yüz metrekare satılık bahçe. Bahçemiz konut öneri alanına oldukça yakındır ve Afyon-Konya otoyolundan toplamda iki buçuk kilometre içeride bulunmaktadır. Bahçemiz merkezi bir lokasyonda olup sulak bir bölgededir ve etrafında yapılaşma vardır. Yüksek bütçeli yatırımlarınız için bizimle görüşmeden karar vermeyin. İşyapar Gayrimenkul güvencesiyle müşteri memnuniyetine önem vermekteyiz.